Allah bize dava şuuru nasip eylesin. Amin. Allah bize Kur'an ahlakı nasip eylesin. Amin. Göndereceksin çocuğunu. Kendini medreseye vereceksin, kapatacaksın. Bir Fatiha okumadan şu dünyadan göçmeyeceksin. İmam-ı Azam Efendimizin yanına talebesi geldi. İmam-ı Ebu Yusuf. Efendim dedi, ben medreseyi bırakıyorum dedi. Ben ilmi bırakıyorum dedi. Gideceğim, çalışacağım. Ne yapıyorsun oğlum? Ne gerek var dedi ya. Olur mu öyle şey dedi. İlim bırakılır mı? Allah yolu bırakılır mı? Şu güzel ortam bırakılır mı? Hocam ben bırakacağım. Niye bırakıyorsun dedi. Ben dedi daha demin dedi hamamcının yanına gittim dedi. Sabah uyandığımda bir baktım ki dedi hamamlık olmuşum. Hamamcıya dedim ki bin dedim abdest alıp çıkabilir miyim? Bir duş alıp çıkabilir miyim? Olmaz dedi. Niye? E para vereceksin. E dedi ki param yok ya. Benim dedi param yok. Şu cübbemi dedi versem emanet bıraksam dedi. Ben dedi abdestimi alıp sonra dedi parayı getirsem. Ya senin yamalı cübbeni ben ne yapayım dedi ya. Senin şu yamalı yırtık cübbeni ne yapayım? Gel gir ya gir. Gir duşunu al çık. Yürü. Gir duşunu al çık. Hocam diyor böyle bir rezillik yaşadım diyor. Ben diyor gidip para kazanacağım. Ben diyor Allah yolunda size diyor yardım edeceğim. Allah yoluna hibe edeceğim. Şeytan hep böyle kandırır talebeyi. Böyle dernekte hizmet eden, dernekte Kur'an öğrenen, dernekte böyle ne bileyim ilerleyen, makam atlayan adama hemen böyle ben çıkayım da dışarıda bir ticaret yapayım, bu kapıya öyle yardım edeyim. Ulan paranın kokusunu alan adamın burada ne işi var ya? Burada fakirlerin yeri ya. Zenginin Allah'la işi yok ki. Zengin parasını sayıyor gece yatarken böyle. Para, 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 para. Var öyle zenginler. Allah Celle Celaluhu dünyasını ahiretini zengin etsin. Var öyle cömertler ama yüzde iki, yüzde beş. Dahası da yok, ötesi yok yani. Diğerlerinin hepsi böyle. Para para sesiyle uyuyor böyle.